Birlikte ilk defa P C'den oynayacağım. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Naruto ile birlikte ilk defa P C'den oynayacağım. Naruto ile yani ilk V S'm olacak. Naruto ile zaten biliyorsunuz Naruto bir tane video atmıştı. P C ile V S atmıştık. Ama ben P C'den oynamıyordum. Normal tabletten oynuyordum. Bu arada arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin Naruto.
Hoş buldum Sasuke. Arkadaşlar sabahın sabahın dur kaçı?
Naruto.
yedi yirmi ikisi. Abi bu çocuk bu kadar mı yorur ya? Yordu.
Ne yormasın Naruto, ağlama.
Şu ayarlarını giriş yapana kadar yani uykum geldi, uykum.
Ay ağlama Naruto arkadaşlar yani.
Bir de bir de kim yardım etti bir biliyor musunuz? Mami abi yardım etti. Oradan zaten ben bittim.
Düşün arkadaşlar yani o Mami abi yardım etti.
Pardon Sasuke.
Hem de ya tam Naruto.
Mami abi bugün laf yok. Bugün Mami abinin doğum günü, laf yok.
Aynen bugün Mami abinin doğum günü. Bugün Mami abinin doğum günü arkadaşlar. Laf yok Mami abiye. Bu arada arkadaşlar yani işte yani P C'deki ilk videom falan olacak. Hemen Naruto geçelim. Geç kardeşim geç V S'yi.
Lan yayın açtım yanlışlıkla, şaka.
Uy Victor Reis mi be adam be. Ya gireceğiz diyorum. Dur burayı kes editör kimse. Lan Naruto.
He, editör kimse mi? Armağan aga be.
Arkadaşlar bu arada Nimo T V'de ya maça girdik şimdi. E, Nimo T V'de canlı yayınlarımız olacak. Yani şu an Naruto'ya bin, bin donate.
Ar Nimu T V'ye gelmeyi unutmayın arkadaşlar.
Abi ne oluyor lan? Nimo. Bu ne? Dur dur C T R'ye basacağız bunların hepsi. Ya kardeşim bu şey ne oluyor lan bunlar?
Lan dur söylerim de benim çok hızlı. Bir dakika. Ananı avradını.
Ne oldu?
Mami!
Hadi Naruto hadi. Ben ben sanki bir ayarı.
Bir dakika ayarlarım bozuldu.
E ben de bir bok yapmadım Naruto, oyun ayarlarıyla oynuyorum.
Tamam hadi oyna. Tamam sıçtım. Arkadaşlar bu arada Nimu T V'de yayın açıyoruz her gün. Saat
Uy.
saat dörde başlıyoruz arkadaşlar yayınlara.
Yani saat dörtte ben de yani
Yani ben saat dörtte açıyorum. Sasuke de altıda yedide giriyor.
ama Naruto yedide kapatıyor yani üç saat yapacak.
Arkadaşlar hepinizi beklerim. Bekliyoruz.
Aynen öyle.
Hepinizi bekliyoruz arkadaşlar.
Aynen Nimo T V'de canlı yayınları atıyoruz.
Bir de arkadaşlar Sasuke'nin kanalı, yani yeni kanalı açıklama yorumlarda var.
Evet.
Ona da abone olursanız çok mutlu oluruz. Çok teşekkür ederiz şimdiden. Yani o da bir yirmi bin abone olsun arkadaşlar.
Ama abone.
Oraya da Minecraft videoları gelir. yirmi bin otuz bin falan.
Aynen. Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Açıklamada var zaten.
Açıklamada var zaten.
Bir abone olursanız beni çok mutlu edersiniz.
Bir abone olursanız beni çok mutlu
Lan!
Oğlum benim jiroskop çok hızlı.
Aa yat lan aşağı.
Ya benim şey çok hızlı. Bir de arkadaşlar videoya geçmeden iki saniye üç saniye önce falan mal gibi yanlışlıkla yayın açtım.
Bir M dört oynuyor.
Kayıt açışa tıklayacağıma yayın açtım.
Aynen.
Burada yayına gelenler adamsınız sabahın şeyinde yedisinde.
Kolay gelsin. Kolay gelsin ki.
Hatta tanıdığım biri de U- uykusundan kalkmış yayına gelmiş. Yani bildirim gitmiş ya.
Oy. Yemin et.
Vallahi.
Kim?
O uyuyordu.
Nasıl gelmiş Naruto? Nasıl oluyor?
Bildirim geliyor hani ses geliyor ya bildirim gelince sasuke.
E anladık Naruto. Tamam tamam Naruto.
Oha.
Nasıl gittin lan oraya? Lan bir dur, ben oyuna odaklıydım. At lan aşağı.
Oğlum benim şey çok hızlı.
Arkadaşlar lan bir sus yeter, bir sus bir sus. Benimki de çok yavaş. Ne bileyim daha gel buna ayarı yap saat yedide.
Benimki de çok yavaş. Ne bileyim daha gel buna ayar yap saat.
Mal mısın lan Naruto sen? Bekle. Arkadaşlar bu arada lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Neredesin lan bal Naruto? Ha, burada biri pik atıp bekliyor ya. Bekliyor ya. Şimdi
Abi yok ya, oynanmaz böyle, oynanmaz.
ne alıyorsun Naruto?
Oy!
Tamam oyna işte Naruto, niye ağlıyorsun kardeşim?
Sadece üç x'im iyi, geri kalan hepsi kötü.
Arkadaşlar çok iyi oynamıyor mu? Bak C T R'liyi bak şöyle her şeye tıklayabiliyorum. Gördünüz mü?
Ya.
Yat lan aşağı, zayıf. Zayıf. Lan C T R'ye tıkla. M dördü alalım bir. Arkadaşlar bu arada e, kendi hesabıma... Aha bak iyiyim koymuş.
Naruto.
Nasıl kazanacağım? Arkadaşlar hemen bak Naruto yine iyiyim koymuş bekliyor. Gel lan buraya.
Ya gelme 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 abi, çok hızlı benim fare ya.
Allah yat lan aşağı. Ama çok iyi oynuyorum ha. Naruto yok mu yok mu P C'ye geçmem. Ay! Oha çok iyi oynuyorum lan. Kaç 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 Victor Reis Cumhur Reis Cumhur ki. Oy. Ya Naruto kendine gram saygın yok bu arada.
Aa, ağlayacaksan çıkıyorum bu arada.
Vallahi. Arkadaşlar bin donate ne ver satıyoruz bu arada?
bin dolar değil oğlum, on tane yumurta üç bin oluyor.
Yani üç bin mi?
Evet.
Ha o zaman üç bine değil mi? Abi üç bin yapalım.
Evet, üç bin elmasa.
üç bin elmas arkadaşlar. Naruto ile V S atacağız. Bak Nimo T V'ye gelip görebilirsiniz.
Aynen.
Hadi bak. Zaten belli oluyor kimin yeni. Ağlama lan Naruto. Bu arada arkadaşlar ben e, üç üç üçer üçer saat açıyoruz. E, ben Naruto dörtte açıyor. Ben ikide açıyorum. Yani Naruto yedide kapatıyor.
Naruto Naruto şey dört açıyor seninki de aynı Sasuke.
Yo yo ben altıda açıyorum. Heh, tamam. Pardon arkadaşlar. Ne nereye kaçıyorsun lan? Tabancayla vuracağım lan seni.
Gelme lan. Ya.
Yat lan aşağı. Arkadaşlar bir saniye.
Klavye kır kır klavye kır. Çıkar ses çıkar.
Cidden çok iyi oynuyorum. Aynen aynen şey fare e, bir de neydi o?
Klavye.
Klavyesidir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hop tak. Ananı avradını. Dur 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 dur. dur. Kaysana lan salak. Kaymadı kaymadı.
Oy.
Arkadaşlar ismi beğenenler videoyu beğendi zaten. Tamam. Tamam.
Ay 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 ay. Ay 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 ne ne diyorsun Naruto ya?
Arkadaşlar bu arada Naruto'nun da kaydı olacak. Onu bir söyleyeyim ben kardeşim.
Ne?
Sen ya kardeşim.
Ne?
Sen ya Naruto Naruto A V M yok. A V M Naruto bu.
Oy!
Gittik otomatik oynuyoruz, A V M alıyor ya. Tamam gel lan buraya.
Ya.
Aa çok iyi oynuyorum. Lan al, al silah alamadım. Kaç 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 kaç. Dur F'ye basıp alacağım bu sefer. C T R ile alıyordum da. F'ye bas.
Ay ya benim ayağımdan.
Aa F'ye basıyorum hızlı hızlı. Vallahi güzel ha. Orada F dedi. F iki diyor, o işaret yapma.
Ya.
Oy! Naruto niye bu kadar kötü müsün lan sen?
Nasıl sıçtım ağzına bek.
Oyunu bak, oyuna odaklandım Naruto. Klasik atmam var. Bak bununla. Yok mu atmamız Naruto? Hem bir seri ölürsek de ölelim.
Var var.
Vallahi atmamız var ha.
Şu an mı?
Evet tam şu an.
Ya yürü git Allah aşkına sabahın kaçı ya.
Tamam atmayalım. Arkadaşlar eğer istiyorsanız bırak. Burayı izleyen, burayı izleyenler aynen. Burayı eski etiketlesin, şey desin. Evet ya da hayır. Ben bakarım yorumlara.
Aynen.
Bakıyorum da zaten. Yani en klasik de olabilir yani. Bilmiyorum ki nerede. Vallahi var ya çok farklı.
Lan! Ay kötürüm kötürüm.
Ama bir saniye. Şu ee, neydi? Mobiller bence daha şey avantajlı. Vallahi.
Aynen mobilim sasuke şu an.
Yok yok sana yani şu an sana, senin için demiyorum. Ya Z ha Z.
Abi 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 ağlama ağlama.
Aklama kardeşim aklama. Vursana sık lan, sıkmıyor. Tamam. Ay! Niye başladı lan orada animasyon oldu? Ay! Lan Naruto niye bu kadar zayıf oynuyorsun?
Ya ağlama. Bekle daha bitmedi oyun.
Ay! İyi. Dur. Kaç. Topuk. <laughs> Ne avradını?
Aynen aynen topuk.
on iki kaldı oha. Oyna lan Sasuke oyna.
Ay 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 ay.
Bu arada. Söyleyeyim ben bunu.
Ne?
M dört ile oynuyor olmaz Naruto.
Yat lan aşağı.
Ya git Naruto ya.
Yat lan aşağı.
Koş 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 koş. koş. E pusma Naruto.
Sen niye M dört oynamıyorsun?
Yok ki hesabımda. Bu hesapta. Bir de pusuyorsun kardeşim.
Oğlum olması lazım. Ananı.
Ay çok iyi oynadım. Pusarım bu arada.
Hayır.
Vallahi pusarım.
Hayır lan.
Göstermem.
Ya oğlum.
<laughs> Naruto.
Ya mal mısın Sasuke?
Ah. Yat lan.
Lan dur lan dur lan dur. Kaçma kaçma kaçma. Kaçma lan Naruto. Kaçma ta çatış.
Kaçacağım ki.
Ka çatış. Lan çatış çatış. Ya kaçma işte. Bok işte abi ne yapacağız şimdi?
Kaçmadım.
Kim kim atacak?
Kaçmadım, ağlama.
Kim kimi ne yapacak şimdi? Şimdi. He?
Kötüsün, ne yapayım ben, kötüsün, çok kötü oynuyorsun.
Naruto'ya kaçma kardeşim kaç.
Gram da kaçmadım.
Ay arkadaşlar.
Naruto pusun da Naruto yenim de.
Aa, bu ne lan öyle? Aa set güzelmiş ha. Naruto mu? Gram da zorlanmadım bu arada Naruto. Yani sen daha dün de bu ilk maçım.
Sen mi?
Sen dün oynadın Naruto.
Ee?
Ee Naruto, ee sen daha avantajlısın. O zaman ben yenmiş oluyorum.
Yo.
Arkadaşlar on yumurtaya geçtik. Şey düşündük arkadaşlar. Hani berabere bitti ya. on yumurta yerine şey yapalım arkadaşlar. Yani e, ay, size size yani R P çekilişi olsun.
Yani
Gelecek sezon mu bu sezon mu?
ulan mal, yayına gelenlerden yayın çekilişi var ya. Orada ne yapacağız?
Oradan yapacağız çekilişi. Bugün gece galiba yapacağız. Değil mi Naruto?
Aynen, aynen, gelin arkadaşlar, bekliyoruz.
Sizler arkadaşlar. Naruto iki Royal Pass, ben iki Royal Pass çekiliş yapacağız yayınlarda. Bekliyoruz sizler arkadaşlar. Ee, yani güzel V S'ydi.
Görüş.
Yani vallahi ben bu kadar yani geçen yani bir iki ay önce V S şey e, oynamıştık Barış abiyle. E, bir iki yer oynamıştım yani V S atmıştık. Yani zaten ona kadar yani oyunu unutmuşum. Yani ilk V S gibi olur yani bence. Teşekkür ediyorum arkadaşlar izlediğiniz için. Yani güzeldi, bence güzel oynadım. Bak vallahi bence güzel oynadım. Hani fazla oynasam bence iyi oynarım. Vallahi değil mi Naruto?
Yani zamanla tabii ki gelişir Sasuke.
Uy sen ne sandın kardeşim, ben çok iyiyim. Şundan bak, bundan bir tane açıp videoyu kapatacağım.
Ne yapacaksın?
Bir saniye. Tamam. Bakalım. Ya dur artık ya dur. Ne nasıl durma? Bu hesap benim değil tamam.
Neyse arkadaşlar.
Ya. Neyse arkadaşlar videonun sonuna geldik. Fazla uzatmadan e, videoyu sonlandıralım. Gelecek videoda görüşmek üzere arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. E, Muçk arkadaşlar seviliyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için.
Bay bay arkadaşlar.